Ya yapma yapma.
Sağdan,
Sen aptal değilsin.
Sağ sağ.
Tekerleğin sağından.
Doğru, sen aptal değilsin. Sen aptal bir orospusun. Amına kodumun may...
Emir bitti.
Lan git lan!
Eylül bu niye
Ay
Kim? Ona çarpacağım diye.
Sakmaydık.
On numaraydı öyle diyeyim.
Ya Bone izleyip izleyip
Baba sen nasıl düşmüyorsun ya? Sen nasıl düşmüyorsun kanka ya?
Gel.
Eylül ne güzel geldin kız.
Nasılım?
Oo.
Aha.
Eyvallah aslanım, öyle yardımcı olursun.
gel.
Sağ ol abla, sağ ol.
Oğlum benimle öyle bak ileri geri konuşamazsın sen.
Shut the fuck up lan.
Ya.
Gel Ayberk gel.
Ya, vereceğim ağzına büllüğü şimdi, konuşamayacak bir daha ya.
Kutu kola vereceksen olur.
<laughs> Ya siktir git oğlum, deli misin sen? Siktir git ya.
O turuncu yere hızlı gelmeyin.
Eray nereye gidiyorsun Eray nereye?
Kanka yemin ederim gözlükten oraya yol zannettim kanka. Yemin ederim.
Ya hayır kanka ya.
Çığlığın ağzına vermeye gidiyoruz.
<laughs> Gerizekalı.
Bak bak. Sizin bu olayı bir daha anlatayım mı?
Ne diyorduk?
Kanka ben bir ara küçükken bunu almıştım. Komşuları korkutuyordum. Komşu beni dövmüştü amına koyayım. Benden bu maskeden vardı.
Kurtuldu piç.
Lan gerizekalı aptal orospu. Amına siktim evladı. Sal beni lan.
Küfürsüz.
Gerizekalı.
Kanka ben bu küfürleri hak etmedim ya.
Gerizekalı.
Bu ne? Ben
Niye?
Nevrim döndü. Ne?
Hayır ya. Sal, sal. Bana bir şey yapamaz o mal.
Geliyor oğlum.
Birini troll.
Baksana gelişe bak.
Aa sayıyor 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 Eray.
Bone Fanus. Her türlü D N F oğlum.
Eray. Eray.
Bu ne D N F yapalım ya.
Sa- Eray sana sadece bir söz veriyorum. Dikimiye.
Hemen.
Diçkimiye, diçkimiye.
Niyazi Bone laf. Niyazi Bone racon sahne.
Kanka maymun ya. Bir şey diyemiyorum.
Ya ben o araya nasıl girdim? Anasını sikeyim. Ben o araya nasıl girdim ya? Ya ben o araya nasıl girdim kanka ya? ya S'ye basıyorum amına koyayım.
Ben ben
S'ye basıyorum ya.
Baba ben buraya gitsem niye her seferinde burunlu bir kamyon çıkıyor ya?
Burunlu kamyon ne ya?
Ya arabanın haline bak ya.
Senin sorunları mı var Bone? İki saniye beklesen
Evet var. Bekleyemem.
Vurmasana arkamdan.
Bekleyemem.
Alo.
Ben bir şey yapmıyorum ya.
Ya bu ne?
Emane.
Aptal maymun.
Lan sus baş maymun.
Ya bir laflara bak ya amına koyayım, kendimi ortaokul ortamında hissediyorum ya. E, olmadı bir de elini saçını çek. Bu ne kaç tuvalete kaç amına koyayım ya.
Saçı başlayalım ha, tamam mı?
Vallahi bu ne oldu amına koyayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Zamanında bir tane kız benim için erkekler tuvaletine girmişti ha. Hadi bakayım. Ya.
Abi
Ya sabır ya. Beyinsiz ya.
Ya.
Saçını- Saçını çekmiştim.
Vallahi lan Eray?
Benim için geldi girdi kanka erkekler tuvaletine.
Seviyor muydun Eray?
He?
İşte.
Kız seviyor muydun?
Nasıl bir saç çekmeyse ya.
O, be- o beni seviyordu bro. O benim tipimle nasıl seviyordu beni?
Bu ortaokulda mı yaşandı?
Evet.
Nasıl yaşandı amına?
Nasıl yaşandı? Ben şempanzeydim amına koyayım o ara. Demek ki işte aşk amına koyayım ya.
ama sadece onu da bir
Gözü
Bu aşk değil
Ben bu sikeyim ya.
Oğlum herkes
Yarabbim.
Kız yatırım yapmış oğlum gece.
Yok lan şu an geçen takip ettim de geri dönmedi amına koyayım.
Ah.
Ah lan.
Vallahi.
Ah lan. Flamor siktikten benden faydalanma.
Flamor.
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 Ayber, Ayber. Amına kodumun gıragası seni o götüne fıçıyı sokarım geri zekalı. Ben sana dokundum mu?
Sen kapat çeneni göt.
Sen kapat çeneni göt. Ah.
Oo.
Ne oldu oğlum?
Sen herif olmaya mahkum bir...
Niye bitti?
Kanka kimse D N F yapmadı benim yaptı amına koyayım bir tek. Oğlum lobide kimse D N F yapmadı benim yaptı.
Oyun bile sana karşı lan. Alkışa gerek yok teşekkür. Alkışlasanıza bir kere de.
Oğlum sikerim öyle iş amına koyayım. Bu ne herkesi bitirmiş ya sayması lazımdı ya.
D N F Ero.